I'm hungry.
Açım.
I'm hungry.
Açım.
What can I do for you?
Senin için ne yapabilirim?
What can I do for you?
Senin için ne yapabilirim?
This is great. This is great. Why didn't you finish your lessons?
Neden derslerini bitirmedin?
Why didn't you finish your lessons?
Neden derslerini bitirmedin?
David has a date.
David'in bir randevusu var.
David has a date.
David'in bir randevusu var.
There is bad weather here all year round.
Burada tüm yıl boyunca kötü hava var.
There is bad weather here all year round.
Burada tüm yıl boyunca kötü hava var.
How many chairs are there?
Kaç tane sandalye var?
How many chairs are there?
Kaç tane sandalye var?
I brought you some soup.
Sana biraz çorba getirdim.
I brought you some soup.
Sana biraz çorba getirdim.
See you later.
Sonra görüşürüz.
See you later.
Sonra görüşürüz.
What do you want me to do?
Benden ne yapmamı istersiniz?
What do you want me to do?
Benden ne yapmamı istersiniz?
I'm broke.
Meteliksizim.
I'm broke.
Meteliksizim.
Sounds good.
Kulağa iyi geliyor.
Sounds good.
Kulağa iyi geliyor.
It is what it is.
Neyse ne.
It is what it is.
Neyse ne.
What did you buy?
Ne aldın?
What did you buy?
Ne aldın?
Call me back.
Beni geri ara.
Call me back.
Beni geri ara.
Would you like to see the wine list?
Şarap listesini görmek ister misiniz?
Would you like to see the wine list?
Şarap listesini görmek ister misiniz?
Should you recline your seat on the plane?
Uçakta koltuğunuzu yatırmalı mısınız?
Should you recline your seat on the plane?
Uçakta koltuğunuzu yatırmalı mısınız?
Which is your favorite sport? I love football.
Favori sporun hangisi? Futbolu çok seviyorum.
Which is your favorite sport? I love football.
Favori sporun hangisi? Futbolu çok seviyorum.
Where will you fly from?
Nereden uçacaksınız?
Where will you fly from?
Nereden uçacaksınız?
Usually half past six.
Genellikle altı buçuk.
Usually half past six.
Genellikle altı buçuk.
Which house is yours?
Hangi ev senin?
Which house is yours?
Hangi ev senin?
I did.
Yaptım.
I did.
Yaptım.
If you watch this movie, it has a very impressive plot.
Bu filmi izlerseniz çok etkileyici bir konusu var.
If you watch this movie, it has a very impressive plot.
Bu filmi izlerseniz çok etkileyici bir konusu var.
It's out of my hands.
Elimde değil.
It's out of my hands.
Elimde değil.
If you watch this movie, it has a very impressive plot.
Bu filmi izlerseniz çok etkileyici bir konusu var.
If you watch this movie, it has a very impressive plot.
Bu filmi izlerseniz çok etkileyici bir konusu var.
Are you sure?
Emin misin?
Are you sure?
Emin misin?
Shall we have coffee together after school?
Okuldan sonra beraber kahve içelim mi?
Shall we have coffee together after school?
Okuldan sonra beraber kahve içelim mi?
Why did you come?
Neden geldiniz?
Why did you come?
Neden geldiniz?
I also like good food.
Ben de iyi yemek severim.
I also like good food.
Ben de iyi yemek severim.
I ate Chinese food yesterday.
Dün Çin yemeği yedim.
I ate Chinese food yesterday.
Dün Çin yemeği yedim.
Beneficiary.
Hak sahibi.
Beneficiary.
Hak sahibi.
As you know, we have a competition every week.
Bildiğiniz gibi her hafta bir yarışma yapıyoruz.
As you know, we have a competition every week.
Bildiğiniz gibi her hafta bir yarışma yapıyoruz.
Have you ever seen it in Istanbul?
İstanbul'da hiç gördünüz mü?
Have you ever seen it in Istanbul?
İstanbul'da hiç gördünüz mü?
We can say good morning.
Günaydın da diyebiliriz.
We can say good morning.
Günaydın da diyebiliriz.
What exercises can I do to lose weight fast?
Hızlı kilo vermek için hangi egzersizleri yapabilirim?
What exercises can I do to lose weight fast?
Hızlı kilo vermek için hangi egzersizleri yapabilirim?
Are you kidding me?
Dalga mı geçiyorsun?
Are you kidding me?
Dalga mı geçiyorsun?
I can talk to you tomorrow.
Seninle yarın konuşabilirim.
I can talk to you tomorrow.
Seninle yarın konuşabilirim.
Even though I didn't talk to his family, I came with him.
Ailesiyle konuşmasam da onunla gelmiştim.
Even though I didn't talk to his family, I came with him.
Ailesiyle konuşmasam da onunla gelmiştim.
I don't know, he wouldn't say.
Bilmiyorum, söylemezdi.
I don't know, he wouldn't say.
Bilmiyorum, söylemezdi.
This has been working since four days.
Bu dört günden beri çalışıyor.
This has been working since four days.
Bu dört günden beri çalışıyor.
I am also reading.
Ben de okuyorum.
I am also reading.
Ben de okuyorum.
Sounds great.
Kulağa harika geliyor.
Sounds great.
Kulağa harika geliyor.
Should you recline your seat on the plane?
Uçakta koltuğunuzu yatırmalı mısınız?
Should you recline your seat on the plane?
Uçakta koltuğunuzu yatırmalı mısınız?
What recipe should we try to cook together?
Birlikte hangi tarifi pişirmeye çalışalım?
What recipe should we try to cook together?
Birlikte hangi tarifi pişirmeye çalışalım?
You and I will be apart.
Sen ve ben ayrı kalacağız.
You and I will be apart.
Sen ve ben ayrı kalacağız.
Where do you live?
Nerede yaşıyorsun?
Where do you live?
Nerede yaşıyorsun?
No one will miss you.
Kimse seni özlemeyecek.
No one will miss you.
Kimse seni özlemeyecek.
Why don't we party?
Neden parti yapmıyoruz?
Why don't we party?
Neden parti yapmıyoruz?
A night to remember.
Hatırlamak için bir gece.
A night to remember.
Hatırlamak için bir gece.
We are very close to the result.
Sonuca çok yakınız.
We are very close to the result.
Sonuca çok yakınız.